Ekranda gördüğünüz iPad kapağı gibi kompleks parçalar üzerinde çalışırken unsur ağacımızda birçok unsur olduğu için yeniden oluşturma zamanlarında, yani rebuild zamanlarında aşırı beklemeler olabilmektedir. Örneğin bu parçanın unsur ağacına baktığımız zaman şu şekilde gördüğünüz gibi birçok unsurdan oluşuyor. Hatta konfigürasyonlar da yapılmış. Konfigürasyonlar arasında geçiş yapıp bir bakalım konfigürasyonlar ne olduğuna. Ve gördüğünüz gibi mesela üçüncü konfigürasyona geçerken bunu yeniden oluşturması gerektiğinden öncesinde bir güncelleme olmuş olabilir. Bir süre beklemem gerekmekte. Bu unsur ağacındaki yeniden oluşturmalar bazen sona eklediğimiz bir unsurdan da kaynaklanabilmekte ki plastik parçalar üzerinde çalışanlar özellikle bunu çok iyi bilirler, kalıplarla uğraşanlar. Unsur ağacındaki bu tekrar hesaplama zamanları bazen can sıkıcı olabilmekte. Ee, örneğin bu parça için yeniden oluşturma zamanlarını inceleyeceğiz her bir konfigürasyon için. Bunu incelemenin bir yolu var. Araçlardan unsur istatistiklerine geliyorum. Örneğin bu son konfigürasyonum otuz bir saniye sürmüş. İkinci konfigürasyona geldiğimde altı saniye sürmüş. Birinci konfigürasyona geldiğimde yedi saniye sürmüş. İkinci konfigürasyonda bir güncelleme problemi var. Tekrar oluşturuyorum bunu. kontrol Q'ya basarak tekrar hesaplatabilirsiniz bildiğiniz gibi. Dolayısıyla ikinci konfigürasyonu baştan aşağı bir tekrar hesaplatalım güncellenmesi için. E, evet, şimdi dokuz saniye olarak güncellendi. Bu bekleme süreleri sona bir unsur eklediğimde de karşıma çıkabilmekte. O yüzden biraz can sıkıcı olabiliyor. SolidWorks iki bin on ikide bununla ilgili güzel bir yenilik geldi. Ee, sistem seçeneklerine girdiğiniz zaman dondurma çubuğunu etkinleştir diyorum. Onay veriyorum ve gördüğünüz gibi unsur ağacının en üstüne bir bar ekleniyor. Bu barı unsur ağacında nereye çekerseniz oraya kadar, yani barın üstünde kalan unsurlar bir daha hesaplanmıyor. Ben burada barı unsur ağacının en altına çekeceğim. Çünkü herhangi bir güncelleme yapmayı düşünmüyorum. E, konfigürasyonları bir kere tekrar hesapla diyorum ve şu anda bulundukları şekilde onları kilitle diyorum. Böylece en sonuna ne kadar unsur eklersem ekleyeyim herhangi bir şekilde güncellemekle vakit kaybetmeyeceğim. Konfigürasyonları bir kereye mahsus olarak tekrardan hesaplıyor. Bu hesaplamalar bittikten sonra da e, güncelleme zamanlarını tekrar kontrol edeceğiz. Dikkat ederseniz unsur ağacında da kilitler geldi barın üstünde kalan unsurlar için. Bu kilit aynı zamanda bunların değiştirilemeyeceğini de temsil ediyor tabii ki. Sırasıyla konfigürasyonları güncellediği için şu anda beklemekteyim.
Evet, güncelleme bitti. Araçlardan unsur istatistiklerine tekrar gelelim. Gördüğünüz gibi konfigürasyon arası geçiş yapsam bile buradaki saniye olarak hesaplama zamanının sıfır olduğunu görüyorsunuz. Çünkü şu anda bütün unsurlar kilitlenmiş durumda. Kilitlenmesinin dezavantajı nedir? Kilitlenmesinin dezavantajı ki bazı kullanıcılar için avantaj da olabilir. Bunlar üzerinde bir ölçü değişikliği yapamazsınız. Eğer ölçülendirme yapmak isterseniz unsurlar dondurulmuş olduğu için size hata verir. Dolayısıyla güncellemeler de çalışmaz. E, fakat bir avantaj olarak da bunların tekrar hesaplanmasıyla uğraşmayacağınız için size ciddi manada bir vakit kaybı, e, vakit kazandırır. Şimdi buradaki Dassault Systèmes logosunda bir güncelleme yapalım. Logonun dosyasını açtım. Bu dışarıdan referans alınarak yapılmış. Ve burada bir güncelleme yapıyorum. SolidWorks'ün de e, geçen senelerde kullandığı Let's Go Design sözcüklerini de ekledik. Parça dosyama tekrar geri döndüğüm zaman unsur ağacında bu unsur dışarıdan referans alındığı için burada bir e, işaretin yandığını görüyorum. Yeniden oluşturmak istiyor. Yeniden oluşturmak için, yani bu güncellemeyi eklemek için otomatik olarak eklenmiyor çünkü kilitli olduğundan. Bu çubuğun üzerine sağ tıklıyorum. Donmuş unsurları güncelle diyorum. Donmuş unsurları güncelle dediğimde ilgili konfigürasyonları tekrar güncelliyor ve tekrar kilitli hale getirdi. Parçalar arasında, konfigürasyonlar arasında geçiş yaparken yine herhangi bir şekilde bekleme söz konusu değil ve başarılı bir şekilde de güncellememi gerçekleştirdim. Bunu kapatmak için üzerine sağ tıklayıp yukarı geri dön diyebilirsiniz ya da herhangi bir anda konfigürasyonlarla beraber güncellemek için tüm konfigürasyonları güncelle diyebilirsiniz. Buradaki kısımda işaretli olduğu sürece otomatik güncelleştirmeler de çalışacaktır. Yani otomatik güncelleştirmelerden kastım tabii ki unsurları güncellemeyecektir. Fakat size burada bir trafik ışığı simgesi yakarak güncelleme gerektiğini gösterecektir. Bu yenilik aslında iki bin on birde de planlanmıştı fakat bazı sebeplerden getirememişti SolidWorks. iki bin on iki yılında en sonunda getirdiler ve gerçekten e, özellikle de kalıp tasarımcıların bayağı işlerine yarayacağını düşünüyoruz. Çünkü e, yeniden oluşturma zamanlarından en çok şikayet edenler onlar. Hele ki en sona eklenen bir unsurdan dolayı unsur ağacının tekrar hesaplanmasından da en çok şikayet edenler onlar. Artı bir diğer kullanım alanı da daha önce de belirtmiş olduğumuz gibi bazı kullanıcılarımızdan gelen bir talep, ben ölçülerin kesinlikle değiştirilmesini istemiyorum şeklinde oluyordu. Ya da yanlışlıkla değiştirilmesini istemiyorum şeklinde oluyordu. Yine bu özelliği kullanarak ölçüleri kilitleyebilir ve yanlışlıkla değiştirilmesini önleyebilirsiniz.